Ben siyasetten anlamıyorum. Siyaset dışı konuşuyorum. Yani dolar böyle olur. Bunlar bizim işimiz değil. Bilmiyorum onu. Ondan bahseden hocalar da var. Onlara, onlar iyi. <laughs> Boşluğu dolduruyorlar. Ben o işten anlamıyorum. Yalnız şunu derim. Ayasofya'nın açılmasının siyasetle alakası yok. Ayasofya dahilde, Ayasofya dahilde ve hariçte hür bir devlet olduğumuzu ispat etti. Onun açılmasının manası budur. Nitekim bütün dünya Hristiyanlık alemi karşı çıktı. Tek başına bizim Ayasofya bizim camimizdir, biz burada ibadet ederiz denildi. Ve halen o sıkıntı devam ediyor. Eder de o. Kıyamete kadar gider. Yani Ayasofya'nın açılmasının siyaset üstü bir hadisesi var. O da biz Türkiye olarak hür bir devletiz. Bunu ispat etti. Başkanlık, ikinci büyük hamle, ikinci büyük iş. Başkanlık, biz kendi memleketimizde kendimizi idare ederiz. Yani İngiliz, yüz senelik İngiliz koloniliğini ortadan kaldırmaktır. İngiliz valiliğini bitirmektir başkanlık. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin iyi de olsa, kötü de olsa bizim olan bir başkanı var. Kraliyetin emrinde olmayan bir başkan var. İyidir de kötüdür de. Hepsi bize ait, tamam. Ama bundan öyle önce öyle değildi. Demirel İngiliz ajanıdır. Erbakan İngiliz ajanıdır. İşte şey Ecevit İngiliz ajanıdır. Ya say, o zaman da iktidara gelmiş millete vali olduğunu anlatmayan valilerin hepsi İngiliz ajanıdır. Kendileri bunu biliyorlardı. Emir içinde hareket ettiklerini biliyorlardı. Bunu millete açıklamıyorlardı. Bunlar iki bin üçe kadar gelenlerin hepsi bu sınıfa dahildir. Siyasetten anlamam ben. Ben. Ben gördüğümü siyaset üstü konuşuyorum. Yanlış olabilir. Fikirler bana aittir. İsteyen kabul eder, isteyen etmez. Selamünaleyküm. Dört bir yandan çevrilmişiz. Hükümetin düşmesini ve iç karışıklığa işgal planı yapıyorlar efendim bu konuda. Biz dediğim gibi siyasetten anlamıyorum. Öyle işgal mişgal Türkiye'de yürümez.
İşgal mişgal Türkiye'de yürümez. Biz böyle bir şey hissettiğimiz, gördüğümüz an azimendiler meydandadır. Meydanlardadır, cephededir, düşmanla savaş içindedir. Bizim hesabımız budur. Biz öyle günlük siyaset, politika işlerine aklımız ermez. Allah korusun. Vatanımız böyle bir işgalle, bir istilayla karşı karşıya kalma tehlikesi olursa bizim hepimizin canımız verilmeden o işgali yapamazlar. Tek tek hepimizi öldürecekler ki o işgal ola, yoksa olmaz.